Sağ ol.
Hayat katarının ardına bağlı furgonda yolcu yok. Radyoyu
Radyoyu biraz daha açsana.
Hayatta her merhale bir istasyon, bir durak yeri. Durmak istiyor katar bu istasyonlarda, dinlenmek istiyor. Fakat ben acelemle bilmem sarılınca elimdeki boruya, yüklüyorum, yüklüyorum.
Sayın Genel Müdürüm şu anda İstanbul'a girdi. Hayatından memnun efendim. Tabii efendim, bir dakika.
Bir duyar duymaz bu sesi, önde lokomotif, arkada vagonlar, sarsıla sarsıla ileri atılıyorlar.
Sayın Genel Müdürüm sizi istiyor.
Çök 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 çök. Çök çök.
Alo, buyur müdür. Nereye mi? Eve mi? Bankaya, bankaya müdür, bankaya.
Hoş geldiniz Sayın Âdemoğlu, hoş geldiniz küçük hanım. Buyurun efendim, buyurun. Böyle buyurun, buyurun. Bu taraftan geçiyoruz.
Hoş geldiniz Sayın Âdemoğlu, buyurun efendim.
Hoş bulduk dayı, beni nereden tanıyor?
Aman efendim, 170 milyar parası olan birini bütün bankacılar tanır. Bir şey içer misiniz?
Çay içelim.
Kızım bize 3 tane çay söyle hemen, buyurun efendim. Şu anda Koç, Sabancı ve Sezai Bey'den sonra Türkiye'nin en zengin adamısınız. Herhalde çeki paraya çevireceksiniz değil mi efendim?
Sayın Âdemoğlu, bir dakikanızı rica edebilir miyim? Efendim, 125 milyon Deutsche Mark'ın yıllık Türk parası olarak faizi %60'tan 102 milyar 750 milyon tutar. Ama mark bu ara atağa kalkacak. Dolar hızını aldı duraklar. Benim tavsiyem Türk parası olarak hesaba geçmeleri.
Öyle mi? Peki ne kadar tutar dedim faizi?
Yıllık 102 milyar 750 milyon.
Müdür bey.
Hoş geldiniz. Para hayatınızda ne gibi değişiklikler yaptı?
Bir de şöyle, çok güzel.
Köyden İstanbul'a inince neler hissettiniz?
Hiç evlenme teklifi aldınız mı?
Para insanın cebini sıcak tutuyor mu?
Lütfen sayın basın mensupları, lütfen.
Peki kızınız başını açacak mı?
Hayatınızda hiç gülmemişsiniz, doğru mu?
Tan'ın başlattığı kampanyada sizi güldürecek biri çıkacak mı?
Sizi güldürecek kişi servet sahibi olacakmış. Tam 17 milyar.
Evlenecek misiniz?
No comment diyor beyler, lütfen.
Sizin bu danışmanlık işinden çıkarınız ne?
No comment. Bir numara.
Buyurun.
Lütfen göreve.
Beyler lütfen beni harekete mecbur etmeyin. Lütfen diyorum. Lütfen, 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 lütfen.
Sayın Âdemoğlu ve küçük hanım yoldan geldiler, yorgunlar. İstirahate çekilecekler, teşekkürler. Ben yazı işleri müdürünüzle konuşurum. Buyurun efendim. Yatak odalarınız yukarıda, buyurun. Şöyle buyurun. Adı Ayhan, sizin korumanız. Biz ona bir numara diye hitap ederiz. Kendisi aynı zamanda aktördür. Çok önemli filmlerde polis rolü oynamıştır. Siz de ona herhangi bir olayda bir numara diye hitap edin Sayın Âdemoğlu. Bu salon harikadır. Karşıda Rumeli Hisarı. Burası adeta küçük bir saraydır.
Burası bizim köydeki evden güzel.
Sen miydin Hacer abla?
Küçük hanım, burası sizin odanız, buyurun. Siz böyle buyurun Sayın Âdemoğlu. Buyurun. Buyurun efendim. Tanıştırayım, uşağınız Abdullah Bey.
Âdemoğlu.
Bir numara.
Bugün istirahat edin. 2 gün sonra gazetenin kampanyası ile ilgili reklam filminiz çekilecek. İyi günler.
Şişt kalk bakayım.